Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar. Bugün sizlerle kargo yapacağız.
Evet,
Biz kargocuyuz.
Asya'nın kargosu paketleyeceğiz. Siz de sipariş verebilirsiniz. O zaman başlayalım.
O zaman açıyoruz. Sen bana malzemeleri ilk önce.
O zaman ilk önce pasta, 5 tane pasta sosumuz var.
Tamam.
Hemen koyalım. Şöyle 3 tane veriyorum şu an Azra'ya.
Hemen. Şöyle.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyoruz. Devam edelim. Neyse, 2 tane kaldı. 2 taneyi de koyuyorum.
Hemen koyduk.
Başka 3 tane şeyimiz var. Deniz kabı. Büyük. Bir tane büyük, 2 tane küçük.
Yani bir tanesi de taş var.
Şey var. Ha, bir tane taş var. İçine kaçmış.
Evet.
Kaçakçı şey taş. Al bakalım.
Koyduk.
Sonra bir tane böyle, ay pardon, bir tane altın kek kalıbı var. Son olarak da bizim hediyemiz ve kartımız.
Hemen ben koyayım.
Blackpink Story arkadaşlar adımız.
Siz de Instagram'dan bizi istiyorum derseniz size de kargolar gelir.
O zaman hoşçakalın.
Götürüp gelelim.
Bay bay. Yani kargolayacağız. Bay bay.